Bölenleriyle ilgili kurallar. Tam sayı bölenleriyle ilgili kuralları işlediğimiz zaman şu asal sayı olacak şekilde. Eğer asal sayı olmasa olmaz. Şunlar asal sayı ise pozitif bölenlerin sayısını alırken asal sayıların üstünün bir... Babam şu an sekiz gündür burada. Babam buraya yattığından beri ben de öğrencilerim, bab-, öğrencilerim derslerinden geri kalmasın diye. Yani babam nasıl benim için bir can cigerse öğrenciler de aynı şekilde. Yani onlar da hayatımızın bir parçası. Onlara da sevgiyle bu dönemde yaklaşmamız lazım. Yani bu zor dönemdir. Onlara yaklaşmadığımız zaman öğrencilerimiz derslerden bayağı uzak kalacak ve daha sonraki zamanlarda öğrencileri artık derse ısıtmak çok zor olacak. Yaptığımız iş şu an biz insan yetiştiriyoruz. Normal hani bir çiçeğe, normal bir ağaca nasıl sevgiyle yaklaşırsak, nasıl güzel yaklaşırsak çiçek, ağaç o şekilde güzel büyür. İnsan da bir canlıdır. Ona ne kadar sevgiyle, ne kadar içten yaklaştığımız zaman insan o kadar güzel büyür. O kadar topluma güzel bir topluma hayırlı bir vatandaş olmuş olur. Yani bir de bizim yaptığımız iş insan yetiştirmek. İnsan yetiştirme ne demektir? Peygamber mesleğidir. Dışarıdan biri bize dediği zaman ne iş yapıyorsunuz? Ben öğretmenim demiyorum yani. Yaptığım iş insan yetiştirme olduğu için yani ben hep şöyle diyorum, ben insan yetiştiriyorum. Kendimi bazen bir bahçıvan bile bahçıvan olarak da görüyorum. Branşım matematik ve uzaktan da bayağı zor oluyor. Evde olsaydım belki daha faydalı olurdu, daha güzel olurdu. Yeri geldiğinde bir tahtayı açardık, başka bir şekilde ders anlatma imkanımız olurdu. Ama burada da en azından görevimizin başındayız. İşimizi yarıda bırakmıyoruz. Kamera açmam gerektiği zamanlarda tabletimi tab- şeyin üzerine bırakıyorum. Normal bankların üzerine bırakıyorum. O şekilde kamerayı anlat açıyorum. Öğrencilere göstermem gereken ifadeler varsa gösteriyorum. Yoksa da diğer şekilde örneklerimizi göstererek öğrencilerimize dersimizi anlatıyoruz. on ikinci yılıma giriyorum öğretmenlikte. on iki yıllık öğretmeniz. Yani elimizden ne geliyorsa öğrencilere vermeye çalışıyoruz. Var o zaman dört tane oluyor. Yani iki üzeri dört çarpı üç çarpı sayısını bulalım. Hemen şunu söylüyoruz. Pozitif bölenlerin sayısı. Sayılarının hepsini aldığımız zaman ikidir. Şu sayıları çarptığımız zaman yirmi tane pozitif. E, üçüncüsü tam bölen sayısını da şu şekilde söylüyoruz. Kaç tane pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni var. Mesela on iki sıfır on ikidir. Ve baktığımız zaman aynı zamanda on ikinin eksi bir,